Sayın Bakanımızın açıklaması. Son üç günde ortalama entübe hasta sayısının en yüksek beş ili: İstanbul, Ankara, Konya, Diyarbakır, Bursa. Ortalama yoğun bakım hasta sayısı en yüksek beş ili: İstanbul, Şanlıurfa, Ankara, Gaziantep ve Konya. Beklediğimiz sonuçlar için tedbirlerle daha fazla uyalım. on iki Temmuz iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı kırk beş bin iki yüz otuz iki. Bugünkü vaka sayısı bin on iki. Bugünkü vefat sayısı on dokuz. Bugünkü iyileşen sayı bin iki yüz doksan sekiz. Toplam test sayısı üç milyon dokuz yüz yetmiş beş bin dört yüz elli beş. Toplam vaka sayısı iki yüz on iki bin dokuz yüz doksan üç. Toplam vefat sayısı beş bin üç yüz altmış üç. Toplam yoğun bakım hasta sayısı bin iki yüz dokuz. Toplam entübe hasta sayısı dört yüz dokuz. Toplam iyileşen hasta sayısı yüz doksan dört bin beş yüz on beş. Günlük test ve vaka oranı hafif artışta iki nokta iki.